Arkadaşlar selamünaleyküm. Mülk Grup Gayrimenkul'dan ben Ömer Hüseyinoğulları. Bugün Kayaşehir yedi yüz yirmi dokuz konut projesinin önündeyiz. Batı bir projesi. Projenin ortalama olarak baktığımız zaman on gün içinde ortalama olarak yüzde beş olarak artıyor inşaat seviyesi. Bundan on gün önce baktığımız zaman yüzde elli birdi. Dün baktığımız zaman yüzde elli altıydı ortalama olarak. Yine teslimatla ilgili tahmini olarak bir açıklama yapmak gerekirse bir on ay, on bir ay gibi süreceğini düşünüyoruz ortalama olarak. Hemen sol tarafında, hemen sol tarafında aşağı tarafta hemen metro projesine yakın, bak gösterin isterseniz. Aşağı sağ taraf, burası metroya doğru gider. Kayaşehir mer- merkez metroya doğru. Sol tarafta ise bakın, bakın isterseniz. Şöyle gösterin. Sol tarafta ise şöyle okul projesi yapıldı. Hemen yanında Lüksera projesi. Lüksera projesinin yanından devam ettiğin zaman, Lüksera projesinin yanından devam ettiğin zaman ise Kayabaşı Şamlar'a kadar gidiyor. Komple proje baktığımız zaman. Dediğim gibi yani on günde yüzde beş olarak ortalama olarak inşaat seviyesi on günde yüzde beş olarak artmış. Şu anda yüzde elli altı inşaat seviyesi baktığımız zaman internette de zaten gözüküyor. İnşallah teslimatla ilgili e, herhangi bir süreç olduğu zaman sizleri bilgilendireceğiz. Adım Ömer, soyadım Hüseyinoğulları, Mülk Grup Gayrimenkul. Kanala abone olmanızı rica olunur. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.